O gözleri, <clears throat> o yeşil. Hande'cim nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, çok teşekkür ederim. Biz biraz oldu galiba görüşeli, öyle değil mi?
Bayağı bir oldu. Çok uzun zaman oldu ama <laughs> maşallah sen iki çocuk annesi olmana rağmen yıllardır görmedim tanemi ama aynısın.
Oldu, oldu. Beni uyarmadan ben böyle geliyorum. Gerçekten. Çok teşekkür. Onların peşinde koşmaktan zaten.
Dinç tutuyor değil mi?
Yani evet, gerçekten o kadar koşturuyorum ki.
<laughs> Ay, teşekkür ederim.
Yine çok güzelsin, çok hoşsun. Nasıl hazırlandın bu geceye?
Birazcık hızlı oldu. Yurt dışındaydım, yeni döndüm çünkü. Bugün Hamiyetçiğimin sayesinde onunla hemen çıkıp hazırlıklarımızı yapıp açıkçası evde hazırlandım. Hava da inanılmaz sıcaktı.
Bugün inanılmaz bir sıcak var.
Kuaföre gitmeyi bile gözüm yemedi açıkçası. O yüzden evde kendim hazırlandım. Bir saat kadar işte.
Şahane. Sen Style Awards'un birçok ödül törenine geldin.
<laughs> Evet.
Bu ilk sefer değil ama yani 25 yıllık bir dergi, 10.
Hı hı.
yılı, herkese çok büyük bir heyecan var. Ama her sene bu ödül törenleriyle ilgili sana sorsam sende bıraktığı his günün sonunda ne oluyor diye ne dersin?
Yani şunu görüyorum, birçok açıdan aslında bir şeyler kötüye evrilirken en azından sektörde, özellikle bu gece de buraya geldiğimde şu an bu akşam çok hoşuma gitti. Her şeye rağmen hala evet pırıl pırıl ve bu organizasyonların yapılabiliyor olması, en azından bir de çok eski arkadaşımızı, dostumuzu görüyoruz.
Pırıl pırıl.
Bir de öyle güzel bir tarafı da var bu gecelerin. Ama bence gittikçe de güzel oluyor birçok şeye karşılık.
Güzelleşiyor. Evet, gerçekten öyle. İyi ki geldin.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
İçeride seninle vakit geçireceğim. Sabırsızım.
Evet.
Ayağına sağlık, iyi eğlenceler diliyorum.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Çok mersi.